Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda size bahsedeceğim konu şu. Doğrudan satış sektöründeki işe katılan ve iş kuran insanlar, yani şu anlama geliyor: amatörler ve profesyoneller. Amatör bakış açısı ve profesyonel bakış açısı. Buradaki durumu incelediğimiz zaman gerçekten kendinizle de alakalı çok önemli veriler elde edebileceksiniz. Şimdi amatör bakış açısına baktığımız zaman gördüğümüz şey şu. Kafalarında 3-5 kişi vardır. Bu 3-5 kişi kendi kurdukları işe katılırlarsa iş onlar için devam edilebilir olur. O kafasındaki 3-5 kişi işlerini kabul etmezse onlar için devam edilebilir bir iş değildir. Oysa ki profesyonel bakış açısı insanlarla el sıkışıldığında sonuç olarak görmezler, yeni insanlara geçiş kapısı olarak görürler. Çevreden çevreye geçme profesyonel bakış açısında burada çok çok önemlidir. Amatörler araştırmazlar, bilgiyi başkalarından hep beklerler. Ama profesyoneller araştırırlar, bilgiye kendileri ulaşırlar. Amatörler sabırsızdırlar, hemen sonuca ulaşmak isterler. Ama profesyoneller sabırlıdırlar, bu işin bir süreç olduğunu bilirler. Amatörler kendi yollarını çizerler, belki işin kolayına kaçarlar. Ulaşmak istedikleri şey en hızlı yoldan ulaşmak isterler kendi kafalarında. Ama profesyoneller başarılı insanların ayak izlerini takip ederler. Çünkü onların geçtiği yoldan daha önceden geçen kişiler vardır. Onların yaptıklarını yaparak başarının geleceğini bilirler. Amatörler sorumluluk almazlar. Sorumluluk duyguları gelişmemiştir. Profesyoneller ise arkadaşlar sorumluluk alırlar ve çözüm odaklıdırlar. Her sorunu çözdükçe bir üst seviyeye çıkacağını bilirler. Amatörler anı düşünürler, o anda yaşarlar. Profesyoneller ise arkadaşlar gelecekte yaşarlar. Yani bu ne anlama geliyor? 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl içerisindeki vizyona odaklanırlar ve gelecekteki vizyonu inşa etmek için ellerinden geleni yaparlar. Amatörler kendilerini düşünürler. Onlar için en önemli olan şey kendileridir. Başkalarının çok bir önemi yoktur. Profesyoneller ise arkadaşlar başkalarını düşünürler. Yani ekiplerindeki insanların kariyerlerine odaklıdırlar. Bu iki ayrımı kafanıza oturttuğunuz zaman ve profesyoneller kısmındaki maddeleri adım adım uygulamaya başladığınızda emin olun sizden sonra başlayan organizasyonda bir profesyoneller ticareti kurmaya başlayacaksınız. Sizin bakış açınızda olan diğer insanların da olduğunu görmeye başlayacaksınız.
Yaptığınız işin profesyoneli olmanız dileğiyle bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere.